Bugün artık tam anlamıyla sonbahar geldi. Video bayağı bir hayatı romantize etmeyi içerir. O yüzden çayınızı kahvenizi mutlaka yanınıza almanızı tavsiye ederim. Şimdi ilk olarak benim için sonbahar ne demek? Ee, sonbahar benim için gerçekten mutluluk demek ama hani bunun nedenini açıklayacağım şimdi size. Çünkü ben Ekim doğumlu bir insanım ve o yüzden benim için Ekim ayları çok önemlidir. Genelde Ekim ayları hayatımın en güzel aylarından biri oluyor. Çünkü hem sonbahara girmiş oluyoruz hem de e, sonbaharı da geçtim. Yani bilmiyorum, belki de doğduğum ay olduğu için de hiçbir fikrim yok ama böyle sebepsiz bir şekilde Ekim ayını çok seviyorum. Sonbahar aslında şarkılarıyla olsun, böyle eski anılarım olsun benim için gerçekten çok değerli. Yani benim için sonbaharın değeri daha çok böyle çocukluğumu hatırlatır, böyle işte eski kalabalık sofraları hatırlatır. Onun dışında da böyle bilmiyorum, o hafif esinti, soğuk rüzgar beni gerçekten çok huzurlu, çok mutlu ediyor. Mesela hava bugün çok kapalı, birazcık yağmur yağıyor ama bu benim için mesela mutluluk, benim için huzur yani. Ben güneşli hava gerçekten çok fazla sevmiyorum. Fotoğrafçılıkla ilgilendiğim için e, sonbahardaki o yaprakların turunculaşması, sarılaşması bile benim çok böyle estetiğime uyuyor. Fotoğraf hesabımda da videonun genel sonbahar üzerine böyle birazcık daha o şeyleri romantize etmeyi sevdiğim için ve hani o fotoğraf hesabımdaki eski storylerimde bir de sürekli sonbaharla ilgili paylaşımlar yapmışım, işte alıntılar atmışım, kendim de sürekli bahsediyorum işte sonbahar geldi, sonbahar geldi diye. Bilmiyorum, sonbahar mevsimini gerçekten çok seviyorum. Ve sonbaharda yaptığım hedefler beni daha çok motive ediyor. Ve mesela ben yazın hiç ajanda kullanmadım. Gerçekten hiçbir sayfasına hiçbir şey yazmadım. Ama sonbahar geldiği için bunu romantize etmem gerekiyor. O yüzden de kendime yeni hedefler yazdım. Ben videodan önce aslında bazı şeyleri yazdım ama böyle spontane bir şekilde aklıma geldikçe de burada paylaşacağım fazlalıkları. Çayımızdan bir yudum alalım. Madem bahsettim, bu maddeyle başlamak istiyorum. Fazlalıklardan kurtulmak. Evimizde boya badana işlemleri oldu ve ben bu bahaneyle birlikte odamı bayağı bir topladım. Odamdaki bayağı bir fazlalıkları, işte saçma sapan biriktirdiğim, sakladığım şeyin hepsini çöpe attım. Üniversite üçe geçmeme rağmen e, üniversiteden kalma test kitaplarım var. Ama hani bunlar boş olan ve aslında birine vermeyi planladığım kitaplardı. Ve asla da birini bulamıyorum. Satıyorum, bir yerlere koyuyorum ama asla alınmıyor. E, okumadığım kitaplarım da var. Böyle okuma kitapları var çok eskiden kalma ve onlar çalışma masamın altında şöyle bir devasa boyutlukta ve korkunç bir şekilde yer kaplıyor. Bunları bir yolunu bulup evden çıkarmak istiyorum. Ve onun dışında da işte kendi dekorasyonumu değiştirmek istiyorum. İşte odama zaten bir yeni ışık alacağım, perde alacağım, bir halı almayı düşünüyorum. Hani ufak tefek böyle değişiklikler istiyorum. Ama şunu söyleyebilirim ki fazlalıklardan kurtulmak gerçekten böyle inanılmaz psikolojinizi rahatlatan bir şey ve size huzur veren bir şey. Onu söyleyebilirim. Bunu gerçekten deneyimledim. Bir rahatlama geldi ve gerçekten arınmış hissettim kendimi. Hani gerçekten buna ihtiyacım varmış diye düşünüyorum ve bence size de tavsiye ederim. Madem yeni bir aya başlıyorsunuz, bence siz de elinizdeki fazlalıklardan, işte kullanmadığınız eşyalar, kullanmadığınız kıyafetleri ayırmanızı öneririm. Çünkü gerçekten bu Ee, evin içindeki boşluk, ferahlığı çok iyi bir şekilde sağlıyor. Ufak tefek şeyler kaldığı için onları da artık bu ay halledip kurtulmak istiyorum tamamen. Onun dışında <laughs> benim, e, ilk vloglarımı izleyenler bilir, sürekli bir saç kestirme şeyim vardı. Bir tane vlogumda neredeyse iki hafta boyunca saçlarımı kestirmeye çalıştım. Asla işte kuaför bulamıyordum ya da ne bileyim bir sıkıntı çıkıyordu, saçlarımı kestiremiyordum. Hep böyle bir sıkıntı vardı. Gene tekrar o zamana geldik. Ben saçlarımı en son Nisan Mayıs gibi uçlarından kestirdim ama çok az kestirdiğim için hiçbir şey fark etmedi. Yani hiçbir şekilde bir farklılık oluşmadı. Ve saçlarım gerçekten inanılmaz uzadı. Bu videoyu çekerken de saçlarım gözüm o kadar güzel geldi ki bugün o kadar güzel, böyle sadece taramama rağmen çok güzel durdu. Her kızda olduğu gibi benim de böyle işte acaba kestirmesem perileri geldi ama gerçekten kestirmek istiyorum. Çünkü saçlarım çok uzun ve biraz onda da freshlik arıyorum. Bilmiyorum, benim bu ara hayatımda aradığım şey, e, freshlik, rahatlık, e, az ama öz kavramı. Gerçekten benim bu ayki mottom bu. Hatta aslında değişik böyle bir perçem bir şeyler de kestirmek istiyorum ama geçen sene perçem kestirdiğimde çok pişman olmuştum. Çünkü onu şekillendirmek çok zor geliyordu bana. Özellikle işte sonbaharda havalar böyle artık eserken şey yaparken o saç sürekli uçuşuyor ve güzel durmuyor bence. Bilmiyorum, düz de kestirmek çok içimden gelmese de düşünüyorum bir şeyler. Şimdi benim için çok önemli olan bir şey içerik listesi oluşturmak. Şimdi şöyle, benim telefonum notlar kısmında şöyle paragraflıkta içerik, videolar, fikirler, her şey onun içinde mevcut. Ama hep böyle mesela bir tanesini bir sayfaya not aldıysam bazılarını şuna not almışım falan, böyle çok karman çorman bir şey olmuş. E, onlarda da böyle aynı fikirler var, aynı şeyler var. Onları böyle bir toparlayıp düzenlemek istiyorum ve kendime böyle bir bu hafta bunu çekeceğim, e, öbür hafta bu konuda bir şeyler çekmeyi düşünüyorum deyip böyle bir ayıklamak istiyorum aslında. Çünkü böyle çok karman çorman olduğu için onlar arasından seçemiyorum. Ya da böyle, e, bunu çekeceğim ama bununla ilgili detay belirtmemişim. Bunu nasıl çekebilirim diye kendimce düşünüyorum ve sonrasında böyle bir motivasyonum düşüyor. O videoyu çekmek istemiyorum. Şimdi ve buna benzer olarak da fotoğraf hesabımı düzenlemek var. Fotoğraf hesabımı bu arada buraya yazarım. Umarım takip edersiniz ve çok seversiniz. Benim aslında fotoğraf hesabım, e, iki bin yirmi birde açtım. Yani tamamen dört sene olmuş gerçekten, çok uzun bir süre. Ama o hesabı hiçbir zaman, e, ilk zamanki motivasyonla birlikte ilerletemedim. Hani ben ilk zamanlar açtığımda, e, ilk iki yıl çok düzenli içerik, e, üretiyordum ve izlenmelerim gerçekten çok yüksekti. Yani gidip bakarsanız görürsünüz, gerçekten böyle otuz bine yakın izlenmelerim aldığı oluyordu. Ama şu anki o tarzımdan çok daha değiştim. Hani adı üstünde dört yıl geçmiş aradan, hani fikirlerim, benimsediğim estetikler, başka şeyler hep böyle değişiyor. O yüzden de, e, şu anki estetiğimle, şu anki keyiflerimle, şu anki edindiğim bilgilerle, çünkü o zamanlar gerçekten çok başlangıç seviyesindeydim. Hani o zaman çektiğim videoları bile böyle çok profesyonel görsem de aslında hiçbir profesyonel özelliği yoktu. Çünkü telefonla çekiyordum. O zamanlar sadece telefonum vardı. iPhone on bir ile çekiyordum. Yani telefonu ilk aldığım zamanlar çekiyordum. Ee, Yani çok beğenilse de ben kendimce şu an mesela onları çok fazla başlangıç seviyesinde görüyorum. Şu an çok daha güzel videolar çektiğimi düşünüyorum. Ki ilerleyen zamanlarda bu da daha çok gelişecek. Diyeceğim ki şu anki çektiklerimi beğenmiyorum. Hani bu hep üstüne bir şey katmakla ilerliyor aslında. Eskiden bu hesap birazcık daha karman çormandı. Ee, nasıl desem? Bir gün mesela estetik bir sinematik bir şey çekiyordum. Hani sinematik de denmez ona ama bir bakıyorum ertesi gün günlük vlog çekiyordum. İşte mesela ne bileyim A V M'ye gitmişim, şuna gitmişim falan filan. Ya bu bana mesela şu an saçma geliyor. O zamanlar içerik üreticisi olduğum için bana bu şey geliyordu ama ben bu hesabı bu şekilde yapmak istemiyorum. Sadece fotoğraf, video, sinematik şeyler üzerine olsun istiyorum. Ve şu anda bunu yapabilecek bir ekipmanım var. O yüzden de, e, o şekilde ilerlemek istiyorum. Hatta dedim ki acaba yeni bir hesap mı açsam ya da ismimi mi değiştirirsem, ama ismimi çok seviyorum. O yüzden de, e, nasıl desem, yani fotoğrafların hikayesi demek benim için. Bir fotoğrafın, e, arkasındaki hikaye demek. İşte ona bakış açım, kendi ona yüklediğim anlamlar. Yani o yüzden de böyle bir hesap ismi açmıştım. O yüzden yenisini açmak çok istemiyorum. E, takipçi kitlesi çok farklı. Kitleyi değiştirmem <laughs> gerekiyor bir an önce. Hani buna biraz emek verirsem zaten düzelecek bir şey. Ama ben dediğim gibi uzun zamandır özellikle, e, üniversiteye hazırlanırken çok fazla hiçbir şey atmıyordum. Böyle beş altı ay bir şey atmadığım olmuştu. O yüzden de o hesap çok fazla bir, e, yok olmaya meyilliydi yani. Ben ayrıca Bozcaada Jazz Festivali'nde fotoğrafçı olarak görev aldım ve onun için de çektiğim çok fazla fotoğraf var profesyonel bir şekilde. Hani onları paylaşmak istiyorum. Ama şu an o görüntüler elimde yok. Onları aldıktan sonra düzenli bir şekilde içeriklerimi paylaşmaya devam edeceğim. Siz de takip alırsanız çok mutlu olurum. Şimdi artık birazcık içeriklerden, işten bırakalım ve başka şeylere geçelim. Şimdi bir tane kitap bitirmek var. Ben Antalya'ya gittiğimde bir kitaba başlamıştım. Ve gerçekten kitap su gibi akıp gidiyordu. Her gün okuyordum böyle otuz, kırk, elli, altmış sayfa artık. Neyse yani. O an, o gün canım ne isterse o kadar okuyordum. Belli bir limitim yoktu. Ama ne zaman İstanbul'a geldim, o şeyim gitti. O motivasyonum gitti. Asla kitabı elime bile almadım. Ve hani geçen odamı temizlerken aa dedim ben bu kitabı okuyordum. Konusu hala aklımda bu arada. Hani o kadar da kitabı unutmadım ama hani, e, dedim ki ben o zamanlar gerçekten kitap okumaya geri döndüm diye düşünürken, e, bir anda gene bıraktım. Ya çünkü kitap okumak bana gerçekten o, o zamanki kitap okuduğum zaman da bana gerçekten çok böyle bir rahatlatıyordu. O an hani telefondan uzak kalmak, bir şeylerden uzak kalmak, sadece kendi iç dünyanla birlikte olmak bile bana gerçekten çok iyi hissettiriyor. Hani gerçekten kitap okumak, işte herkesin o yaptığı o zorunluluktan ziyade bana keyif verdiği için okumaya başlamıştım. Ve bunu hani şu an zorunluluk olarak getirsem de aslında ufak bir şekilde başlamak istiyorum. Sonbaharda bence bunu romantize ederek başlayabileceğimi tekrar düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok güzel bir konusu vardı kitabın. Hani onu en azından bitirirsem belki o motivasyonla birlikte başka kitaplar da okurum diye düşünüyorum. O yüzden de Ekim ayında böyle hani bir anda on kitap bitirmek yazmak yerine bir kitap bitirmek yazdım. O zaten kitabı yarılamıştım neredeyse. Hani eğer onu böyle bitirirsem en azından hedefime ulaşmış olacağım ve daha sonrasında daha fazla kitap okumaya kendime hedef koyabilirim diye düşünüyorum. Diğerine gelirsek, Sergiye gitmek yazmışım. E, sergi şöyle, bu ara artık ekim ayıyla birlikte çok fazla böyle şey var, e, sergiler var. Özellikle Taksim'de ya da böyle Beşiktaş'ta falan çok güzel sergiler oluyor. Ve benim Instagram'da bayağı da önüme düşüyor. Ben çok severim sergi gezmeyi. İşte fotoğraf olsun, resim olsun çok severim. E, ben bunu hatta eskiden çok daha fazla gezerdim. İşte bunu hatta işte fotoğraf hesabımda paylaşırdım o zamanlar. E, çok seviyorum. Gerçekten beni o an böyle bir estetiğiyle birlikte ya da böyle bir o tarih, o eski şeyle birlikte beni alıp bambaşka yerlere götürüyor. Ben gerçekten sergi gezerken böyle bir farklı bir ütopyanın içindeymiş gibi hissediyorum kendimi. O estetikten dolayı olabilir, bilmiyorum. Ama sergiye gitmek istiyorum. Dediğim gibi sevdiğim bir şey. O yüzden de sergiye gitmek yazmış. Hani bunu bir hedef olarak değil de hani sevdiğim bir şeyi kendime hatırlatmak istedim. Hani madem bir şeyleri romantize ediyorum, madem sevdiğim şeyleri yapmak istiyorum. O yüzden de bunu not aldım. Sevdiğim şeyleri not almak istiyorum dedikten sonra aklıma şu geldi. Bu en büyük maddelerden biri kendime vakit ayırmak yazmışım. Şimdi şöyle okulum açılacak. Ee, nasıl bir kendime vakit ayırma olacak? Tabii ki de hani bütün hayatım okul değil. O yüzden hani hafta sonlarım var ya da başka şeyler var. Ee, kendime şöyle vakit ayırmak istiyorum. Ben eskiden çok fazla tek başıma gezerdim. İşte tek başıma kafeye gider otururdum. Böyle ajandamı alırdım ya da bilgisayarımı alırdım, bir şeyler yapardım. Ya çok seviyorum tek başıma vakit geçirmeyi. O yüzden de böyle bana çok yeni fikirler veriyor. Ben zaten bu video fikirleri olsun, işte başka şeyler olsun, ne zaman tek başımaysam, işte yani dışarıda olmasına gerek yok. Evde odamda tek başımayım mesela. Bütün fikirleri öyle bulduğumu düşünüyorum. Bilmiyorum. Benim için gerçekten çok faydalı oluyor. Ama bunu uzun süredir yapmıyordum. <laughs> Gerçekten uzun süredir yapmıyordum. Tam böyle sonbahar gelmişken her şeyi de böyle sonbahara bağlamak çok komik geliyor bana. Hani bilmiyorum, her şeyi bir şeye bağlı tutmak ama ben böyle motive oluyorum. O yüzden de böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Şimdi bunun konfor alanıyla alakalı olduğunu bilmiyordum ama, e, şöyle bir takıntım var. Mesela bir arkadaşımla, e, bir yere gidiyorsam ve orayı çok beğendiysem sürekli orada buluşuyorum. Ya da ne bileyim, ya da eskiden bir yerde buluşmuşuz. Orası bizim artık buluşma yerimiz olmuştur. Artık hep oraya gidiyoruz. Hiçbir şekilde farklılığı kabul etmiyorum. Hiçbir şekilde değişik bir yeri kabul etmiyorum. Bilmiyorum. Hani orada buluşmayı istiyorum. Ve sürekli aynı yere gidiyorum. Bilmiyorum. Niye böyle bir şeyim var bilmiyorum ama bence bu konfor alanıyla alakalı. Ve bence bu arada bunu ben kendim tespit ettim. Hani internette falan okumadım. Zaten ne olabilir ki yani bunun başka açıklaması diye düşünüyorum. Hani konfor alanı tamamen. Ya yeni yerler görüyorum işte değişik değişik yerlerde çok güzel mekanlar açılıyor. Küçük, minimal böyle ama asla gitmiyorum. <laughs> Gidip hep aynı mekanda oturuyorum. Kendim de bu arada. Kendim dışarı çıktığımda hep aynı yere giderim. Farklı bir yere gitmiyorum. Yerler bulmak ve oralara gitmek istiyorum. Çünkü gerçekten bu ara fark ettim ki sıkılıyorum ya dedim. Böyle bir sıkılıyorum, hep aynı yere gitmek istemiyorum. Sürekli buraya gidiyorum ya falan diye bir farklılık geldi. Hele şükür yani yıllar geçmiş aradan. O yüzden de bu da benim yapılacaklar listeme giriyor maalesef. Dünyanın en basit şeyi ama ben bunu gerçekten çok geç farkına vardım. O yüzden de buradan arkadaşlarıma sesleniyorum. Lütfen farklı yerler bulalım, farklı yerlerde buluşalım. Farklı yerler demişken ve ben sürekli aynı şarkıları dinliyorum.
Bir şarkıyı özellikle çok beğendiysem ki mesela şu an bir şarkı var ama sürekli onu dinler mi bir insan ya? Biraz farklı bir şeyler dinle, farklı bir tarz dinle. Hadi tarzı dinlemiyorsun ama farklı bir şey dinle. Sürekli aynı playlistteki aynı şarkıyı dinlemekten çok sıkıldım. Aslında sıkılmadım, mutluyum şu anda. Ama hani bu olmamalı bence. Hani yeni şarkılar ya da yeni playlistler yapmak yerine sürekli aynı şeyleri dinlemekten çok sıkıldım. O yüzden kendime yeni bir playlist yapmak istiyorum ve bunda da farklı şarkılar dinlemek istiyorum. Bu, ya bence bunda da bir değişiklik yapmak şart. Çünkü hani sürekli bir şeyi döndürerek aynı şeyi dinlemek belli süre sonra bana böyle obsesifmişim gibi hissettiriyor. Son olarak ise bence kimsenin önemsemediği, aklına gelmeyeceği bir madde. E, dijital temizlik. Ya ben gerçekten bu ay kafamı temizlikle bozmuş bir şekilde. Gerçekten bu arada hani şaka yapmıyorum. E, dijital temizlikten kastım şu. E, benim telefonumda hiçbir zaman yer olmaz. Bunu çevremdeki herkes bilir. Sürekli mesela bir fotoğraf video çekilecekti. Derim ki yerim yok, siz çekin. <laughs> O yüzden de hani yerle alakası yoktu aslında. Şu an onu fark ettim. Geçen işte galerimde dolaşıyorum. Galerimdeki otuz bin fotoğraftan bahsediyorum. E, hepsi böyle çok absürt fotoğraflar. Gerçekten böyle eskiden kalma, ne bileyim şu anda konuşmadığım insanlar, o zamanlar çok yakınım ya da ne bileyim, e, farklı yerler, farklı şeyler. Hani o zaman çok saçma geliyor onları tutmak. Zaten ben bunların hepsini bilgisayar çok öncesinde yedeklemiştim. Yani ben genelde, e, yerim olmadığı için bilgisayara yedekliyorum. Ama ona rağmen yedeklesem bile silemeyenlerdenim. Bilmiyorum. Anılara karşı çok büyük bir takıntım var. Bunun da sebebi bence yükselenim yengeç olmasından kaynaklı. Yani yeni şeylere böyle sayfalar açmak yerine eskiye dönüp kalmak gerçekten insana böyle hiç iyi gelmiyor belli bir süre sonra. O yüzden de artık onlardan da arınmak istiyorum. Kendimi <laughs> onlardan da böyle bir detoks yapmak istiyorum. O yüzden de hani bu benim için aslında önemli bir madde. Bu ay kendime söz verdim. Bu ay içerisinde bitireceğim. Telefonumdaki bütün fazlalıkları, işte şeyleri silmeyi düşünüyorum. Ama hem telefonda yer açılmasından ziyade bunun amacı birazcık da eskilerden kurtulmak diyebilirim. Ve podcast'imin sonuna geldik. Gerçekten böyle, e, çok spontane bir şekilde başladım bu videoya. Gerçekten hatta hedeflerimi bile hep burama yazmıştım. Ama defterime daha az önce yazdım video başlamadan önce. Ama dediğim gibi bu podcast her zaman spontane olacak. Hiçbir zaman <laughs> bir planlamaya dayalı olmayacak. Hani aklıma gelen şeyleri bile, aklıma ne geldiyse onu konuştum videoya. Yani bakalım, kesin çok fazla konuştum. Umarım çok böyle, e, sizi sıkmamışımdır ve sizin için de çok keyifli olmuştur. Umarım size motivasyon vermiştir bu video. Çünkü benim her zaman bir podcast'te ya da bir YouTube kanalındaki bir video her zaman insanlara motive vermek. Herkese, insanlara ilham vermek. Onun üzerine dayalı bir YouTube hesabımın olduğunu düşünüyorum. Yani kendi konseptim bu şekilde. Yani umarım da siz de çok böyle severek izlemişsinizdir. O yüzden hayatınızı mutlaka romantize edin. Bakın sonbahar gelmişken hayat romantize edilmeli. Ben bunu zaten lisedeyken yapardım. Yani, e, bunu hayatı romantize etmek olduğunu bilmeden <laughs> hayatımı romantize ederdim ve bu beni gerçekten hayatıma bakış açımı çok değiştirdi. O yüzden de hayatınızı romantize edin yani kısacası. Bir sonraki podcastlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.